Beni P K K'ye daha çok yakınlaştırdı. Aynı zamanda feminist ve vejetaryen bir kadın olarak ekolojik bir hareketin parçası olmak, yaşadığım toplumdaki e, binaların arasında binaların arasında hapsedilmiş hayvanlarla beraber yaşamak ya da doğaya tamamıyla tahakküm uygulayan, doğayı kendisinin bir metası haline getiren bu sistemin tamamen karşısında olmak ancak dağlarda ve ekolojik bir hareketin içerisinde kendisiyle çelişmezdi. Ve ben de bir kadın olarak, bir e, yani bir vejetaryen olarak ve aynı zamanda tüm ulusların, tüm dillerin, tüm mezheplerin, tüm inançların, inançsızlıkların, tüm renkten ve tüm, tüm dinden, dilden ve dinden insanların bir arada yaşayabileceği ve özgürce ve eşitçe yaşayabileceği yerin P K K olduğunu yaşadığım hayat, deneyimlerim ve gözlemlerim sonucunda karar verdim. Ve e, bir Eylül Dünya Barış Günü'nde katılımımı savaşın ortasında P K K tarafında yaptım. Böyle.
Herî dawî tiştekî bixwazî bêjî heye, dikarî bînî ser ziman. Burada çağrı yapıyorsun. Son olarak söylemek istediğim şey toplumsal.
Hı.
Bixwazî bêjî heye, dikarî.